Şimdi yani o o sünnet-i seniye deyince Efendi, e, Efendi Hazretleri bunu niye böyle buyurdu? Çünkü e, Musa Aleyhisselam'ın meşhur hadisesi var. Musa Aleyhisselam'ın e, Firavundan sonra en çok Musa Aleyhisselam'ı kahreden, kızdıran bir adam vardı. Palyaço derler ona. Şimdi bu tiyatrolarda işte hani burnuna pompon gibi bir şey takarlar. Yanaklarını kırmızılaştırırlar. Değişik rengarenk mavi kırmızı elbise giyerler falan. Saçlarını böyle şey yaparlar. Koyunun tüyleri gibi. Bonus mu diyorsunuz ona? Bir şey diyorsunuz ona siz. Onlardan mesela e, yaparlar. Onun o zamanki bir tiplemesi işte. Musa Aleyhisselam sarını sarmış. Ondan sonra cübbesini, sakalını falan işte takma sakal da olsa bırakmış. Şalvarını giymiş. Ve Firavun'un sıpalarını, zürriyetinden, çocuklarını işte. Böyle arena diyorlar ya işte arena. Böyle Efes Antik Kent'te olduğu gibi işte. Öyle bir taştan böyle merd basamaklar yapılmış. Ortası hamfi, <clears throat> tiyatro alanı gibi, piyas, pis alanı gibi. Orada böyle Firavun'un çocuklarını güldürürdü. Çocuklardan böyle beş on kişi çağırıyorlar. Yüzüne tükürüyorlar falan, tekme vuruyorlar. Onun ayaklarını öpüyor, yalvarıyor onları falan. Böyle maksat ne? Nasıl o zaman şimdi televizyonlarla İslam'ı küçük düşürmeye çalışıyorlar, alay ediyorlar. Ondan sonra o zaman da böyle görsel olarak milleti tiyatro, hamfilere çağırırlar. Orada İslam'ı işte hak, hakir görmek, tahkir etmek için. Bak bunun için kafir bunu yaparken hiç çekinmiyor. Biz Resulullah'ın sünnetini, ya hoca efendi sen bizim mahalle, bizim ortam, bizim çevre, ben bunu hazır hissetmiyorum. Hazır olmadığımız o kadar şeyler var ki İslam'da varmış gibi değil. Nefsimizin işe gelip de hazır olmadığımız çok şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Çok şey yapıyoruz. Yani iman hakkını veremedik şimdi. Ben imanın hakkını veremiyorum. Bari dinden mi çıkayım diyeceğiz şimdi yani. Öyle mi olması lazım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetin hakkını veremiyoruz. Ben laf getiririm. Getirme oğlum. Adam gibi dur. Getirme. Zaten şu sünnet seni giymemiş olsak bile zaten dürüst olmamız gerekmiyor muydu? Mevla yazıyor. Şey, kiramen katip melekler yazıyor. Hep yazıyorlar. Sekiz tane şahit yazılıyor her şey. Yürekten ihlasla tövbe edilirse ensallahu hafazete. Allah-u Teala kendi zatın haricinde kim yazdı, kim çizdi, hangi toprak, taş, ağaç ne şahit olduysa Mevla ben onu sildiririm onları diyor. Ama siz tövbenize sabit olun yalnız. Sebat edin. Mevla bak gene rahmetiyle muamele edecek, gene affedecek. Yani o kadar vefasızlığımıza rağmen affedecek, bahane arıyor kurban olduğum. Celle Celaluhu. Onun için e, burada arkadaşlar e, yani sünnet-i seniye hangi sünnete olursa olsun dört bin küsur sünnet var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya hepsi ayrı bir hazine ya. Hepsi bir ayrı hazine.